Herkese yeniden merhaba.
Merhabalar.
Bugün sizlerle uzman psikoloğumuzla başlıktan da gördüğünüz üzere ilişkilerde tutunamayanları <laughs> konuşacağız. Bu ben miyim? <laughs> Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hocama soruyu soruyorum. İlişkide neden tutunamıyoruz? <laughs>
Demek ki doğru kişi henüz karşınıza çıkmamış demektir aslında. Birincisi bu. İkinci en önemli şey de bir kısır döngü içerisinde olabilirsiniz farkında olmadan. Mesela hep aynı tip insanlar mı beni buluyor? İşte hep neden bunlar benim başıma geliyor? İşte tam flört evresindeyiz, sevgililiğe geçeceğiz, birdenbire yok oluyor gibi sorular varsa eğer demek ki bir kısır döngünün içerisindesiniz. Demek ki hep aynı tip insanları farkında olmadan seçiyorsunuz ve kendinize çekiyorsunuz. O yüzden acilen bir psikoterapiye ihtiyacınız var demektir.
Altta yatan bir sıkıntı var yani herhalde.
Aynen öyle. Çünkü orada bir takılma durumu söz konusu. Ondan kaynaklı da sürekli aynı tip insanları seçiyorsunuz.
Peki aynı tip insanları seçiyoruz. Acaba o bizim için gerçekten doğru kişi de biz mi yanlış hareket ediyoruz? Böyle bir şey olamaz mı?
Aslında soruyu tam anlayamadım.
Aynı tip insanları seçiyoruz ya, aslında kafamızda belki de hayal ettiğimiz tip o ama hani biz bir yanlış yol izliyor olabilir miyiz ilişki ya flört sürecindeyken?
Evet. Tabii ki de olabilir.
Karşı tarafı kaçıracak bir şey falan hani.
Yani kaçıracak bir şey demeyelim de demek ki o ilişkide bir iletişim anlamında da bir eksiklik var demektir.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi şu, çok gözlemlediğim şeylerden biri, arkadaşlarımla da sohbet ederken duyuyorum çok sıklıkla. Kendini göstermiyor mesela. İşte kendini en tatlı, en güzel, en yakışıklı, en kibar, en romantik, en naif, enler neyse, enleriniz neyse o şekilde gösteriyorsunuz.
En iyi haliyle.
Aynen öyle. Flört evresi müthiş. Çünkü neden? Evet, işte ben hiç futbol maçı izlemem. Hep operaya giderim. İşte ya da <laughs> yani <laughs> ama bu tarz şeylerle çok karşılaşıyoruz ne yazık ki.
Böyle bir şey olabilir mi?
Yani bir maske takılır. Herkesin maskesi vardır. Yani benim şu anda psikolog maskem var. İşte eve geldiğimde bir eş maskem var. Ailemin yanındayken hani bir çocuk maskem var. Hepimizin hayatında maskeler vardır. Önemli olan şey bu maskeleri değiştirme süreci. Doğru anda ve doğru yerde oluyor olması, bu çok değerli. Fakat bu süreçte flört evresinde o takılı kalan maske gerçek bir maske değil. Yani siz orada gerçeği göstermiyorsunuz karşı tarafa.
Evet.
Kendi duygu, düşünce ve fikirlerinizi iletmiyorsunuz. Şöyle düşün.
Dışarı çıkıyoruz ve her dışarı çıktığımızda benim istediğim yere gidiyoruz ve sen her defasında tamam olur, tamam okey falan diyorsun. Bu
Ne zamana kadar ama?
Evet, soru bu. Ne zamana kadar aslında?
Ha, tamam. Anladım. <laughs> Peki o zaman şöyle bir şey daha sorayım. Şimdi elbette hani bu ilişkinin evreleri var işte. Bir tanışırsın, sonra hani bir konuşursun, sonra bir flörte döner, flörtten sevgili. Şimdi sıkıntı şurada. Niye her böyle tanıştıktan sonra tam flörte dönerken böyle bir durduk yere bir anda ortadan diyelim yok oluyor?
Evet.
Yeteri kadar istemediği için değil mi bu?
Yani şöyle, karşı tarafın ne düşündüğünü bilemem. Ama demek ki o ilişkide var olmak istemediğinin bir göstergesidir.
Hı hı. Bir açıklama yok, işte ne bileyim herhangi bir şey söylemiyor.
Temel
Bir problem çıkarıyor yani ortaya ama sonra sebebini söylemiyor hani problemin ne olduğundan bahsetmiyor ve kaçıyor, yok oluyor ortadan.
Evet, şimdi bunda da şöyle bir durum var. Onun ne düşündüğünü, yani karşı tarafın ne düşündüğünü hiçbir zaman bilemeyiz. Bu sorunun cevabını verebilecek tek kişi var. Bu da siz kimi düşünüyorsanız o aslında.
Hı hı.
Ve doğru olan da, doğru iletişim, sağlıklı iletişim dediğimiz şey de eğer beni böyle bir şey rahatsız ediyorsa, bu durum beni mutsuz ediyorsa ya da kafamda bir soru işareti kaldıysa ve geçmişe dönüp baktığımda keşke demek istemiyorsam bunu açık açık karşı tarafa sorarım. Ha, cevabı beni tatmin eder ya da etmez. Bu başka bir mesele.
İşte o noktada mesela ben şöyle düşünüyorum. Zaten açıklamıyorsa mantıken, gerek duymuyorsa açıklamaya sana yeteri kadar değer vermiyor demektir. Bu sorduğunda da muhtemelen ya konuyu geçiştirecek ya da deyip seni salacak. Ben o cevap mesela beni daha çok rahatsız eder.
Hımm.
Bilmesem daha iyi, onu önemsemediğimi düşünsün yani.
Ha, sen de ona değersiz hissettirmek istiyorsun.
Evet.
Zaten o ilişki sağlıksız bir ilişki olacakmış demektir. Böyle düşüncelerin içerisinde var oluyorsanız zaten o ilişki sağlıksız bir ilişki olarak devam edecektir. O ilişkide bulunmamak, senin ya da işte A kişisinin, B kişisinin ya da sizlerin aynı şekilde geleceğiniz için çok daha sağlıklı. Çünkü ilişki böyle bir şey değil.
Evet.
İlişkide plan olmaz, program olmaz. Plan program derken de şundan bahsediyorum. Duyguların planı programı olmaz. Birine değer veriyorsanız o değeri göstermeniz en sağlıklısıdır. Çünkü neden insanlar bir ilişkide var olmak isterler? Değer görmek için.
Tabii ki. Sevilmek için, sevmek için, mutlu olmak için, birlikte güzel vakit geçirmek, bir şeyler paylaşmak için aslında.
Aynen öyle.
Anladım. Yani zor ya. Peki yani şöyle taktik falan böyle uygulanacak bir şey var mı? Hani ben çok taktiklere inanmıyorum ama.
Sakın. Hiç tavsiye etmem. Çok duyuyorum böyle şeyler. İşte şunu yaptık, şöyle oldu, kaçan kovalanır falan. Bunların hepsi Gerçek olmayan sağlıksız bir ilişkinin içerisinde var olmanıza yönlendirecektir sizi. Ha, böyle bir ilişkide olmak istiyorsanız tabii ki olabilirsiniz. Buna da saygı duyuyorum. Bu bir tercih çünkü. Ama sağlıklı bir ilişki, duygularını sağlıklı şekilde ifade edebilen, sağlıklı şekilde problem çözme becerisi olan, bu şu demek değil bu arada, polyanlacılık yapmıyoruz.
Evet.
Bu mümkün değil. Herkesin harika bir problem çözme becerisi olmasını bekleyemeyiz.
Tabii ki.
Ama ilişkide birbirine uyum sağlamak, o çarkta karşılıklı olarak dönebiliyor olmak, bunlar çok değerli kavramlar. Ha, bu zaman içerisinde olacak. Biz o zaman hiç ilişkide tartışmayacak mıyız? Her problemi çözecek miyiz anında? Böyle bir şey de söylemiyorum. Bu da mümkün değil. Bir ilişkide eğer tartışma olmazsa o ilişki zaten çoktan bitmiş demektir. O yüzden tartışma var ama tartışmanın yanında problem çözme de var.
Yani aslında karşılıklı olarak sorunu çözmeye çalışmak, tek taraflı değil de, çünkü genelde öyle bir algı var, hani bir taraf çözüyor sorunu gibi.
Aynen öyle.
Hani ha, tamam deyip he deyip geçiyor hani ya da üstünü örtüyor.
Evet. İşte çözmüyor. Aynen öyle.
Aslında o üstünü örttüğü sonra tekrar çıkıyor. Ve bu böyle bir kısır döngü aslında, senin dediğin kelimeyle yapalım. Kısır döngüye dönüyor. Bu sonrasında da en son öfke patlaması dediğin şey oluyor ve çok saçma bir yerden ilişki bir anda bitiyor.
Ne kadar çok fedakarlık yaparsanız ve bu fedakarlıkların karşılığını, yani o değer görme kavramını göremezseniz, duygunuz bir süre sonra hayal kırıklığına, üzüntüye ve bunu da yaşayamadığınız için öfkeye dönüşecektir. O yüzden kendinize iyi davranmak istiyorsanız yapabileceğiniz en güzel şey, bu herkes için geçerli, sadece ilişkiniz için de değil, çevrenizdeki insanlara, ilişkinizde değer verdiğiniz kişiyle lütfen açık iletişimde bulunun.
Hı hı.
Ne istiyorsanız, olumlu ya da olumsuz, neyse düşünceniz onunla açık bir şekilde paylaşın.
Anlaştık, tamam.
Peki.
Son bir şey daha soracağım.
Hadi sor.
Hani bir tane işte şeyde izledim, yine YouTube'da izlemiştim. İlişkide vazgeçilmez olmak diye. Bir ilişkide eğer vazgeçilmez olmak istiyorsanız önce kendinizi sevmeniz gerekiyor.
Müthiş, çok güzel.
Kendinize değer vermeniz gerekiyor ki karşınızdakine de ona göre o hamleleri yapabilin. Yani aslında fazla fedakarlık yapmana gerek yok eğer kendini seviyorsan. Çünkü olduğun gibi kabul ediyorsundur karşı.
Kim söylediyse çok güzel söylemiş, çok doğru söylemiş.
Doğru değil mi?
Aynen öyle.
Kendinizi sevin. Ben kendimi çok seviyorum mesela. <laughs>
<laughs> Peki o zaman.
O zaman bugün videoyu bitirelim gibi. Bir sonraki hafta yine böyle sanırım benzer bir ilişkiyle ilgili kafamda bir şeyler şimdi canlandı. Öyle bir şeyler yaparız gibi hissediyorum.
Anlaştık. Benim için keyifli.
O zaman hocamıza teşekkür ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için size de teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.